Herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada keyifli ve dopdolu bir teknoloji yolculuğu sizleri bekliyor. Ben Zafer Küçükşabanoğlu. Hazırsanız Teknolog başlıyor. Değerli izleyiciler, bu haftaki bölümümüzde küresel iklim değişikliklerini çok özel bir isimle, bilim insanı Profesör Doktor Burcu Özsoy'la konuşacağız. Burcu Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. İsterseniz bu gizemli, gururla anlatacağımız Antarktika seferini konuşarak başlayalım sohbetimize. Ama öncesinde kısa bir tanıtım filmimiz var bu seferle ilgili. Onu seyredelim, sonra hızlıca sohbetimize başlayalım.
Tabii ki.
Bir kıta hayal edin. Resmi bir saat dilimi olmasın. Sahibi, bayrağı, başkenti olmasın. Yerli halkı dahi bulunmasın. Sınırları içinde tek bir sürüngen, tek bir ağaç görülmesin. Dünyanın en uç, en izole noktasında üzerinde kan dökülmüş bir avuç toprak olmasın. Bu kıta bir hayal değil. Bu kıta Antarktika. Yerkürenin geçmişi, bugünü ve yarını bu doğal laboratuvarda saklı. Nerede, nasıl yaşıyor olursanız olun, geleceğiniz donmuş kıtada buzlara yazılı. İşte bu nedenle Türk bilim insanları dünyayı anlamak için bildikleri dünyadan çok uzakta bir ay boyunca 15 farklı projeyi hayata geçiriyor. Cumhurbaşkanlığı himayesiyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca düzenlenen seferde kara kutunun buza kazılmış şifreleri Türk bilim insanlarınca çözülüyor.
Kıymetli hocam, harika bir tanıtım. Yani insanın tüyleri diken diken oluyor gerçekten. Hemen sormak istiyorum. Bu Antarktika seferlerinin detaylarını anlatır mısınız?
Tabii ki. Ben de her belgeseli izlediğimde ya da tanıtımını izlediğimde tekrar etkileniyorum. Çünkü Antarktika hakikaten bilimsel anlamda bize dünyanın geçmişinden bugüne değişen iklim çerçevesinde her türlü bilgiyi ve veriyi sağlıyor.
Türkiye Cumhuriyeti olarak Cumhurbaşkanlığı himayelerinde, Sanayi Teknoloji Bakanlığı uhdesinde ilk 3 seferi İstanbul Teknik Üniversitesi koordinasyonunda yaptığımız, ondan sonraki seferleri de TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Kutup Araştırmaları Enstitüsü tarafından organize ettiğimiz seferlerimize bilim insanlarımız dahil oluyor.
Siz bu ekibin liderisiniz.
Ekibin lideriyim, ulusal seferlerimizin lideriyim.
Bir kadının olması da muhteşem bir şey belki de.
Doğru, diğer dünya ülkeleri tarafından da çok kıymetli bulunuyor. Hakikaten Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal seferlerinin liderinin bir kadın olması.
Harika. Kaç kişi gittiniz hocam?
Şimdi tabii bizim seferlerimiz genelde geminin kotasıyla belirleniyor ama normalde o ortalamada 25 kişi kadar oluyoruz. Ama tamamı bilim insanından oluşmuyor çünkü bu işin hakikaten lojistik kısmı da çok zor. Çünkü Türkiye'den baktığınızda, İstanbul'dan referans aldığımızda yaklaşık 15.000 kilometre uzaktaki bir noktaya sefer düzenliyorsunuz ve bütün malzemeleriniz, bilimsel ekipmanlarınız, gıda, çünkü görsellerden de gördüğümüz gibi buz, kara parçası, okyanus, gökyüzü ve <laughs> oranın canlıları mevcut sadece. Aradığınızı, unuttuğunuzu asla orada bulamazsınız.
Kaç gün sürüyor peki bu sefer?
Bütün malzemeleri götürüyoruz. Şimdi tabii İstanbul'dan çıkışla beraber total seferimiz yaklaşık 40 gün kadar sürüyor sefer boyunca. 25 ortalamada kişiyle 3'te 1 oranda da lojistik personelimiz oluyor.
Vallahi ben de çok gelmek isterim ama beni götürür müsünüz bilmiyorum. <laughs> Peki hocam, herkes daha rahat anlasın diye söylüyorum. Niye gidiyoruz Antarktika'ya?
Antarktika aslında şimdi tabii ki yapılan bilimsel çalışmalar çok kıymetli. Dünya ülkeleri olarak 100 yılı aşkındır Antarktika'da bilimsel çalışmalar yapan dünya ülkeleri var. Biz de 7. seferimize hazırlanıyoruz ve bugüne kadar 100'ü geçen bilimsel makalemiz yayınlandı. Yer bilimleri olsun, canlı bilimleri olsun, sosyal bilimler olsun. Her türlü bilimin aslında anlam bulduğu, geçmişten bugüne olan değişimin ortaya konduğu ve geleceğe de ışık tutulan bir kıta. Haliyle yapılan her türlü bilimsel çalışma bizi iklim çerçevesinde ve şemsiyesinde ortak bir noktada buluşturuyor.
Peki şu an karşımda bir iklim lideri var. Bu seferlerin de liderisiniz. İklim sevdalısınız. Peki bu hikaye nasıl başladı Burcu Hocam?
Aslında benim doktora çalışmam esnasında başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde doktora çalışmamı yaparken uzaktan algılama çalışmak istiyordum. Doktora hocamın iki önerisi oldu. Mars mı Antarktika mı dedi. <laughs> Tabii yıl 2005, Mars'a gidemeyeceğimi düşünerek Antarktika tercihini yaptım.
Şimdi olsa neyi seçerdiniz?
Yine Antarktika derdim. O sorunun cevabı asla herhalde değişmeyecek benim için. Çünkü hakikaten aldığımız veriler, ortaya koyduğumuz sonuçlar, ben normalde Antarktik ve Arktik deniz buzları ile ilgili çalışıyorum.
Haliyle iklim sisteminin de temel taşı deniz buzları. O sebeple o sorunun cevabı değişmezdi ama 2005'teki yapmış olduğum tercih beni kutuplara götürdü.
Az önce kısa bir tanıtım filmi seyrettik. TRT'de yayınlandı. TRT'ye tekrar teşekkür edelim. Peki o belgeselin ismi Gezegenin Kara Kutusu'ydu. Niye Gezegenin Kara Kutusu? Biraz daha bilimsel açıdan anlatır mısınız bize?
Aslında çok özenle seçildi belgeselin ismi. Gezegenin Kara Kutusu tamamıyla Antarktika'yı anlatıyor. Antarktika bir kara parçası. Dünyanın 5. büyük kara parçası ve gözümüzü canlandırmak için söylüyorum. Türkiye, 17 tane Türkiye'yi bir araya getirdiğinizde Antarktika kıtası oluyor. Ve bunun üzerinde yüz binlerce yıldır biriken buz katmanları var. Ve normalde en yüksek mesafede 4000 metre yüksek mesafeden 3000 metre derine kadar şu anda bilim insanları Antarktika'da buz katmanında 3000 metre derinliğe inmiş durumda. Ve 3000 metrenin tabanı aldığımız buz parçası getirip laboratuvarda incelediğimizde bizi tam 800 bin yıl öncesine götürüyor. Yani o buzun içinde donmuş her türlü işte atmosferik veriler ya da bakmak istediğiniz parametreler bizi o kadar yıl geriye götürüyor. O sebeple aslında biz gezegenin kara kutusu dedik. Geçmişi çalışmak bugüne ışık tutuyor. Haliyle bugünün geleceğe projeksiyon tutmamız için, bugünden geleceğe projeksiyon tutmamız için geçmiş verilerine ihtiyacımız var. O katmanın içinde donmuş hava kabarcığı açığa çıktığında biz karbon miktarına ulaşabiliyoruz. 800 bin yıl öncenin.
Kesinlikle orada bizim ülkemizin merkezi var herhalde, değil mi hocam?
Doğru, 2019 yılında modüler, üçlü bir modüler yapıyla aslında bir çatı oluşturduk bilim insanlarımızın kullanımına açılan.
Az önce sohbetimizde, yayın öncesi sohbetimizde siz dediniz ki ben Al Gore'un öğrencisiyim. Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki aslında o şöyle bir hikayesi var. Başkan olarak adaylığını koyuyor ama başkanlığı alamıyor Amerika'da. Ama Nobel ödülüne hak kazanıyor. Temeldeki sebebi de kutuplar ve iklim değişikliği. Ve tabii ki o da bunu yaygınlaştırmak için Amerika'da 1000 kişiyi yetiştiriyor.
Nobel ödülü alıyor.
Nobel ödülü alıyor. Kutup ve iklim çerçevesinde, iklim değişikliği çerçevesinde. Bu ödülle ilgili ve bu konuyla ilgili ilk 1000 kişiyi yetiştiriyor ki o ilk 1000 kişi elçiler olarak 10 binleri yetiştirsin. Ben de 10 binlerin içinde oluyorum aslında. Al Gore'dan el alıp özellikle iklim değişikliği ve kutuplar çerçevesinde bunu yaygınlaştırmak, kamuya hizmet edecek bilgi akışını sağlamak çok önemli.
Şimdi düşündüm, belki ileride Nobel'i siz alırsınız hocam.
<laughs> İnşallah. <laughs>
Peki bir dahaki sefer ne zaman?
Bir dahaki sefer aslında Antarktika'nın yazında, Türkiye'nin kışı güneyde olduğu için tabii haliyle Türkiye'nin kışı güneyin yazı olarak değerlendirdiğimiz Ocak sonu Şubat başı bizim sefer zamanımız.
Çok teşekkürler. Tabii biz iklimi konuştuk. İklimle ilgili bakalım halkımız ne düşünüyor? TRT Haber muhabirlerimiz halka iklimi sordular. Hep beraber seyredelim, sohbetimize devam edelim.
Tabii ki.
Oldukça sıcak bir hava var. Bence bunun küresel iklim değişikliğiyle ilgisi olduğunu düşünüyorum.
Mevsimlerin değişmesi, bundan dolayı da ekolojik sistemin zarar gördüğünü biliyoruz.
Küresel iklim değişikliği hakkında az buz bilgim var.
Dünyamızın kuraklığa bürünmesi, onun dışında ozon tabakasının delinmesi ve dünyamızın bir felakete sürüklendiğini biliyorum.
Zehirli gazların atmosfere çıktığını biliyorum. Küresel iklim değişikliği de buna bağlı oluyor.
İnsanların yaydığı gazlar sonucunda ozon tabakasının delindiğini ve güneş ışınlarının direkt dünyaya geldiğinden haberim vardı.
Sera gazlarının çok fazla etkisi olduğunu biliyorum.
Havanın, doğanın etkilendiği bütün kötü durumlara sebebiyet veren ne yazık ki insan eliyle yaşanan birkaç değişiklik.
Sanırım Antarktika diye biliyorum ben. Güney Kutbu'nda yaşıyorlar.
Penguenler Güney Kutup bölgesinde yaşıyorlar.
Penguenlerin Kuzey Kutup bölgesinde yaşadığını düşünüyorum.
Penguenler Güney Yarımküre'de yaşadıklarını biliyorum.
Güney Kutup bölgesinde Yeni Zelanda'da yaşıyor.
Penguenler Güney Yarımküre'de yaşarlar.
Güney diye biliyorum.
Sanıyorum Güney Kutbu'nda yaşıyorlar.
Güney Kutbu, Avustralya diye bilgim var.
Türkiye'nin kutuplarda çalışma yürüttüğüne dair bir bilgim yoktu.
Türkiye'nin kutuplarda çalışma yaptığından haberim yok.
Yani bundan haberim yoktu. Bunu şu an öğrendim.
Türkiye'nin kutuplara sefer yaptığından ve orada çalışmalar yürüttüğünden haberdarım.
O konuda bir bilgim yok.
Türkiye'nin kutup bölgesinde çalışma yaptığı hakkında bir bilgim yok.
Bu konu hakkında bilgim yok.
Türkiye'nin kutuplar bölgesinde çalışma yaptığını bilmiyordum.
Mezun olduğum okulda birkaç akademisyen yapılan seferlerde görev alıyor. ODTÜ'den birkaç akademisyen, yanlış hatırlamıyorsam. Buna dair sanırım bir şeyler izlemiştim.
Burcu Hocam, röportajları büyük bir ilgiyle izledik ama sefer yapıldığından çoğu kişi haberdar değil. Bir de burada penguenimiz var. Penguenler nerede yaşıyor diye sormak isterim size.
Evet, aslında onun cevabı çok güzel oldu. <laughs> Genel dünya aslında cevap verdiğinde bu soruya yarı yarıya kuzey-güney kargaşası yaşanıyor. Ama halkımız çok güzel yanıtlar vermişler. Güney cevabı nettir. <laughs>
Kesinlikle. Tabii gelelim küresel iklim değişikliklerine. Yani seferi konuştuk, seferin öneminden bahsettik. Bence dünyanın en büyük problemi yakın gelecekte özellikle iklim krizi olacak. Küresel iklim değişikliği bence başladı. Neler söylemek istersiniz?
Aslında sonuçlar da, biraz önce dinlediğimiz sonuçlar da iklim değişikliği artık net bir şekilde kamuda, kamu bilgi sahibi. Daha önce bilim insanları bile iklim değişikliği var mı yok mu tartışmaları yaparken aslında bu tartışmadan çıktı. İklim değişikliği net var ve biz bunu artık arka bahçemizde yaşıyoruz. Yani bunun kaçınılmaz olduğunu kabul etmek ve bununla ilgili mücadele etmek gerekiyor. Paris İklim Anlaşması hakikaten çok kıymetli bir anlaşma ve Türkiye Cumhuriyeti olarak da biz tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'mizde oy birliğiyle kabul edilen anlaşmaya biz aslında taraf olduk.
Önemli bir gelişme bu.
Çok çok önemli bir gelişme. Geçen sene Glasgow'da yapılan toplantıya da büyük bir delegasyonla katılıp yine Kasım aslında bu ayda yapılacak Mısır'da yapılacak toplantıya yine büyük bir delegasyonla katılım sağlayacağız. Türkiye'de bu Paris İklim Anlaşması'nı aslında imzalamadan önce de çalışmalar başlamıştı. Aslında bunun da farkına varmak lazım. Ama şu andan sonra taahhütlerin önemi çok kıymetli. Özellikle 2030 yılında karbon ayak izini yaklaşık olarak %50'lere kadar indirmek. 2050 Paris İklim Anlaşması ve Türkiye Cumhuriyeti olarak 2053 hedefinde net zero, sıfır hedefimiz, karbon sıfır hedefimiz de çok önemli bir taahhüt.
Bir de yakın zamanda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na iklim eklendi. Bir de bakanlığın içinde İklim Değişikliği Başkanlığı kuruldu.
Tabii.
Peki başka ülkemizde ne gibi gelişmeler var iklimle ilgili?
Çevre Şehircilik Bakanlığı'na aslında iklim değişikliği başlığının eklenmesi başlı başına çok büyük bir adımdı Türkiye Cumhuriyeti için.
Kesinlikle. Büyük bir adım.
Çok büyük bir adım. Tabii ki bakanlıklarımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız, Dışişleri Bakanlığımız ve dahilinde olan daire başkanlıkları. Bununla beraber tüm kamu kurum ve kuruluşlarının çok büyük faaliyetleri var. En temeldeki aslında bu konuyla ilgili yapılması gereken şey farkındalık. O farkındalıkla ilgili yapılan konferanslar, özellikle üniversitelerimizden hocalarımızın Avrupa Birliği'nden almış olduğu projeler ve iklim çatısı altında kurgulanan bu projeler Türkiye için hakikaten çok önemli gelişmeler.
Kesinlikle. O zaman ülkemizin gündeminde iklim var.
İklim çok kuvvetli şekilde var.
Harika. Şimdi hocam küresel iklim değişikliği başladı. Yani bundan söylediklerinizden bunu anlıyorum. Peki neleri etkileyecek? Başta ekonomiyi etkileyecek, onu biliyoruz. Başka hangi sektörleri etkileyecek?
Aslında tarım hali hazırda etkilenmiş durumda. İster istemez mevsimleri biz daha önceki gibi yaşayamıyoruz. Daha önce 4 mevsim vardı derken şu an 3, hatta 2,5, Kasım ayındayız. Hala çok soğuk olduğunu söyleyemeyiz. Ya mevsimler geç geliyor ya doğru düzgün mevsimleri tam anlamıyla yaşayamıyoruz.
Turizmi etkileyecek.
Turizm en başta etkilenecek sektörlerden bir tanesi.
Sektörlerden bir tanesi.
Haliyle gıda arz güvenliği çok ciddi risk altında. Ama tabii ister istemez bizim hem dünya olarak hem ülkeler olarak hem de bireysel olarak bu iklim değişikliğine uygun olarak evrilmemiz lazım.
Kesinlikle.
Yani yaşanılan mevsimlerin aynı şekilde olmayışı, başta dediğiniz gibi ekonomi, gıda her şeyin en temeli. Tabii pandemi girdi araya. Pandemi çok ciddi anlamda dengeleri bozdu tüm dünya genelinde. Ama iklim de pandemiden önce ve sonra en temel krizlerden bir tanesi.
Kesinlikle bence iklim konusu siyaset üstü bir konu. Bundan daha fazla etkileneceğimiz belli. Ekonomi, turizm, tarım, gıda her alanı etkileyecek. Umarım bu konuda daha fazla duyarlı oluruz.
Evet.
Şimdi dünyada ve Türkiye'de önemli teknolojik gelişmeler var. İsterseniz izleyelim, sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tabii.
Son yıllarda uluslararası toplumun en önemli gündemlerinden biri iklim kriziyle mücadele. İklim değişikliğiyle mücadelede en önemli unsurlardan biri metan gazını tespit edebilmek. Gözlem uyduları, drone ve uçaklar metan emisyonlarını her zamankinden daha hızlı ve daha hassas bir şekilde bulmayı ve ölçmeyi sağlıyor. Çevre Savunma Fonu liderliğinde MethanSat isimli yeni bir uydunun metan emisyonlarını ölçmek amacıyla 2023'te faaliyete geçmesi planlanıyor. Bu proje küresel ısınmaya karşı mücadelede önemli bir teknolojik yatırım olarak ön plana çıkıyor. Uzay temelli teknolojiler sera gazı ölçümlerinin dünya yörüngesinden hızlı ve ucuz bir şekilde yapılmasına olanak sağlıyor. Bu yıl İsviçre'deki buzulların %6'sı eridi. Bu tespit İsviçre Bilimler Akademisi'nden geldi. İsviçre'de 2003 yılından bu yana görülen en fazla buzul erimesi kayda geçti. İsviçre hükümeti buzul erimelerindeki artışın önüne geçmek için 3,2 milyar franklık tedbir paketi hazırladı. Buzulları korumak için ayrılan paranın güneş enerji panellerinin kurulmasını destekleme, fosil yakıtlı ısıtma sistemlerine sürdürülebilir alternatifler üretme ve binaların yalıtılması gibi faaliyetlerde kullanılması planlanıyor. Bilim insanları fosil yakıt bağımlılığının bir an önce azaltılması ve yenilenebilir enerji yatırımlarına ağırlık verilmesi gerektiğini vurguluyor. Türkiye'de yerli ve milli yazılımlarla yangınlara daha erken müdahale için çalışıyor. Orman yangınlarıyla mücadele karar destek sisteminin gelecek yıl devreye girmesi planlanıyor. Sistem yangında en yakın ekiplere sinyal gönderip onların navigasyonlarıyla konum paylaşacak. Böylece gerekli hava ve kara araçlarının bölgeye intikali yapay zeka ile sağlanacak. Küresel ısınma ve azalan kaynaklara rağmen dünya genelinde nüfus giderek artıyor. Farklı sektörlerde kullanılan dronlar tarım alanında da destek sağlıyor. Gelişen teknolojiyle bu şartlarda daha verimli ve sürdürülebilir tarım yapmak mümkün. Kameralarla donatılan ve yapay zeka desteğine sahip drone, ekinlerdeki hastalıkları tespit edebiliyor ve su israfını azaltmaya yardımcı oluyor. Girişimciler, görüntüleme teknolojisinin sağladığı en kritik faydalardan birinin de küresel ısınmayla mücadele olduğunu belirtiyor. Uzmanlara göre uzun vadede mevcut mesleklerin %60'ı yok olacak ve geleceğin meslekleri ön plana çıkacak. Yapay zeka mühendisliği, ağ teknolojileri uzmanlığı, bilgisayar oyunları programcılığı, biyomedikal mühendisliği ve dahası. Her biri gelecekte gündemde olacak meslekler. Teknoloji şirketi Microsoft'un kurucu ortağı Bill Gates'e göre iklim teknolojisi üzerine çalışanların istihdamı önem kazanacak. İklim krizinin etkilerine dikkat çeken Gates, bu alanda çalışanların çok uluslu büyük şirketleri geride bırakacağını aktardı. Gates, gelecekte iklim teknolojisi alanında çalışanların büyük gelirler elde edeceğini de dile getirdi.
Burcu Hocam, haberlerde en çok dikkat çeken Bill Gates'in açıklamaları oldu. Bill Gates iklim teknolojilerinin geleceğin mesleği olduğunu vurguladı. Tabii Bill Gates vurgulayınca popüler oluyor. Ben de naçizane 5 yıl önce bununla ilgili yazılar yazdım ve iklim ve yapay zekayı yan yana getiren dünyada parmakla gösterilir dedim. Hatta siz çok daha iyi bilirsiniz, The Day After Tomorrow, yarından sonra filmi var. Orada çok büyük bir iklim krizi yaşanıyor. Nicolas Cage bir mühendis olarak bulunuyor ve dünyayı kurtarsın diye göreve çağrılıyor. Sizce Bill Gates'in dediği gibi ya da benim dediğim gibi iklim teknolojileri geleceğin mesleği mi?
Ben buna tamamıyla %100 evet demek istiyorum. Çünkü aslında hazırlığınız o kadar güzel rehber olmuş ki, yani dünya iklim kriziyle karşı karşıya ve bu kriz eğer biz gerekli önlemleri almazsak, umarım o filmlerdeki durumlara tabii ki düşmeyiz. Bununla ilgili tabii ki Paris İklim Anlaşması çerçevesinde ülkelerin taahhütleri var. Türkiye Cumhuriyeti'nde dahil olmak üzere. O noktalara gelmeden eşikten döneriz. Bu eşikten dönmenin de temel göstergesi iklimle yönelik ya da iklime bağlı meslekler. Yapay zekadan bahsedildi ve özellikle drone teknolojilerden, uzaktan algılama teknolojilerinden bahsedildi.
Kesinlikle.
Aslında teknoloji bizim iklim krizimizde kılavuzumuz.
Panzehir aslında.
Panzehir. Bu çok önemli bir ifade. Bizim teknoloji, aslında düşmanınızı tanırsanız ona göre önlem alırsınız. Eğer biz bu değişimleri gözlemlemezsek, ki çok güzel biraz önceki ifade edilen, görselde ifade edilen belirli verileri aldıktan sonra onun işlenmesi, yani büyük verinin toplanması, yapay zeka ile beslenip işlenmesi bizim geleceğe bir projeksiyon tutup bizi neler bekliyor ile ilgili ortaya çıkaracağımız tüm teknolojileri bünyesinde barındırıyor. Teknoloji bu işin panzehiri.
O zaman iklim kriziyle mücadelede teknoloji itici güç olacak. Şimdi aklıma geldi. Türkiye'de 208 tane üniversite var. Benim bildiğim kadarıyla sadece İstanbul Teknik Üniversitesi'nde meteoroloji mühendisliği bölümü var, değil mi hocam?
Meteoroloji mühendisliği doğru. Evet, aslında iklim mühendisliği de denilebilir ama meteoroloji mühendisliği tek.
Evet. Yani üniversitelerimiz niye bu konuda duyarlı değil?
Aslında meteoroloji mühendisliği dünya genelinde de baktığınızda biraz zayıf kalıyor. Ama iklim için meteoroloji mühendisliğine, iklimle mücadele için meteoroloji mühendisliğine ihtiyacımız var.
Hayır, iklim geleceğin, yakın geleceğin en önemli problemi diyoruz. Yapay zeka çok önemli bir durum zaten ama üniversitelerimizde iklim teknolojileri, iklim mühendisliği bölümü açılmalı.
Yetiştirmiyoruz. <laughs>
Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Enstitüler kuruluyor.
Evet.
İklim değişikliğine yönelik merkezlerimiz var. Çok farklı üniversitelerde merkezler var. Ama bu farkındalıkla daha da çoğalacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Umarım bizi izleyen üniversite rektörleri bu konuyu daha çok ciddiye Alacaklardır. Son 3-4 dakikamız.
Evet.
Biraz gençlerden bahsedelim istiyorum. Ben 6 yıldır sizlerin de bildiği üzere konuşmuştuk. Yeni nesil gençleri araştırıyorum. Topluma etkileri, hangi konulara duyarlı olduklarını ve son 2 yıl önce çıkardığım kitapta gençlerin iklime müthiş duyarlı olduklarını gördüm. İklim, çevre, hayvan hakları, bunlar gençlerin mükemmel derecede duyarlı olduğu konular. Şimdi siz bir akademisyensiniz, bilim insanısınız, iklim liderisiniz. Gençlerin iklime duyarlılığı konusunda neler söylemek istersiniz?
Çok güzel ifade ettiniz. Ben konferanslara, seminerlere gittiğimde muhakkak öğrencilerle etkileşimli bir sunum yapmayı tercih ediyorum ve muhakkak bana sorular geliyor. Bazen öğrencilerden gelen sorular beni terletiyor. Çünkü hakikaten konuya hakimler, çalışmışlar ve bazen çözümle beraber geliyorlar ve bu beni çok mutlu ediyor ve çok motive ediyor. Aynı zamanda TÜBİTAK olarak da biz kutup yarışmaları lise öğrencilerine açtık ve Teknofest'te öğrenciler, dereceye giren öğrenciler dereceleriyle bir araya gelip ürünlerini sergiliyorlar ve aslında kutup bölgelerinde yapılabilecek araştırma, geliştirme ve teknolojileri sergiliyorlar. Bugüne kadar her sene 1000'e yakın başvurunun geldiği bu liseler arası yarışma hakikaten beni mutlu ediyor. Çünkü gençler çözüm üretmek istiyor.
Liseliler mi daha fazla ilgi gösteriyor, üniversiteliler mi?
Biz kutup yarışmasını lise olarak açtık, lise kategorisi olarak açtık. Liseliler kendi aralarında yarışıyor ve hakikaten biyoteknolojiden tutun, daha farklı işte uydu teknolojiler, drone teknolojileri, sosyal bilimler de dahil olmak üzere hakikaten öğrencilerin muazzam çözümleri var. Gençler teknolojiye yönelmeli, gençler bilime yönelmeli, gençler dünya haberlerine vizyoner bakmalı, neler olduğunu muhakkak öğrenmeli.
Ve gençlerle beraber tüm Türkiye aslında iklim elçisi olmalı değil mi hocam?
Kesinlikle.
İklim elçisi nasıl oluyoruz hocam peki?
<laughs> İklim elçileri aslında...
Yani demek de oluyor mu?
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda iklim elçileri, öğrenciler var. Demekle oluyor, biraz da sahip çıkmak gerekiyor. <laughs>
Hocam çok keyifli, bilgi dolu bir sohbetti. Umarım yeni seferden sonra tekrar bir araya geliriz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz.
Çok teşekkürler.
Ülkemizle gurur duyuyoruz. Ülkemiz Antarktika'da olmalı, uzayda olmalı, bilimin olduğu her yerde olmalı. Tekrardan şeref verdiniz. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz.
Çok teşekkürler ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bugün Teknolog'da iklimi konuştuk ve özel bir konu ağırladık. Profesör Doktor Burcu Özsoy'u. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla Teknolog'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.